Endonezyalıların çok sevdiği bir çorba varmış. Tavuk bacağı çorbası. Evet. Değişik, bildiğiniz tavuğun bacağı. Şöyle biz alışkınız, mangalın üzerinden bir yiyelim bakalım tadına. Dünyanın en iyi yemeği seçilen çok özel bir yemeği. Bu canlı. Tarafları oynuyor. İlk defa karides yiyorum. Ya bu nasıl açılıyor ben anlayamadım abi. Dünya Alem Endonezya'yı keşfetmeye devam ediyoruz. Bugün Endonezya'nın sokak yemeklerini keşfedeceğiz. Bakalım nasıl lezzetler bizi bekliyor. Tabii Jakarta'nın trafiği çok meşhur biliyorsunuz. Çok kalabalık olduğu için yirmi beş milyonluk nüfus. Biz de trafiğe çok takılmamak için yemekleri yiyeceğimiz sokağa motorla gitmeyi tercih ettik. Sokak yemeklerine çorbayla başlayalım dedik. Endonezyalıların çok sevdiği bir çorba varmış. Tavuk bacağı çorbası. Şimdi burada yapıyorlar. Biraz sonra bize de yapacaklar. Bir tane yiyeceğiz. Çorbanın içerisine domates koyuyorlar. Kurutulmuş soğan var. Normal soğan var. Burada kimyasal bir tatlandırıcı var. İşkembe var. İnek işkembesi var. Tavuk bacağı var. Bunlara ait değişik böyle soslar, bakalım önümüze ne gelecek. Yiyince tadını görmüş olacağız. Canlı müzik için illa lüks lokantalara gitmeye gerek yok. Sokak yemeklerinde de canlı müzik olabiliyor yani. Çorbalarımız geldi. Birisi etli, birisi tavuk bacaklı. Ee, çorbayı yemeden önce biraz tuz ekiyoruz. Bu kimyasal bir tatlandırıcıymış. Bundan da atıyorlarmış. Biraz daha bundan atmış olalım. Bu da bunların burada özel bir sosuymuş. Biraz da sos ekelim. Belki alıştığımız bir tat değildir. Onu dengelemesi için de biraz limon sıkmış olayım. Şimdi bakalım tavuk bacağı çorbamız nasıl? Bu arada burada geliyorsunuz. Boş yer nerede bulursanız oraya oturuyorsunuz. Biz de genç bir delikanlıyla beraber yiyoruz karşılıklı. Evet. Değişik, bildiğiniz tavuğun bacağı.
Kattığımız baharatlar değişik bir tat vermiş. Güzel yani. Belki herkes yiyemeyebilir bunu ama açıkçası ben de ilk defa deniyorum. Güzel. Aa, çorbanın suyu harika. Acısı da çok güzel. Ben acıyı da seviyorum. Beğendim. Bu arada ortaya şöyle e, taşlık koyuyorlar. Tavuk taşlığı. İnsanlar bu ortadan alıyorlar, yiyorlar. Normalde bunu sipariş vermiyorsunuz. Kalkarken kaç tane yediyseniz onun parasını veriyorsunuz. Çorbamızın ücreti de bir nokta iki dolar. Bu taşlıkların her birisi de üç tanesi de bir dolar gibi bir şey. Acısı güzel. Ben canlı müzik dedim ama bunlar normalde burada çalarak para kazanıyorlarmış. Burada ilginç, kimse yolda dilenmiyor. Dilencilerin hepsi de herhangi bir sanat veya bir gösteri yaparak insanlardan para alıyorlar. Dumanı tutuyor, kokusu geliyor, et kokusu duyuyorum. Biz eti seviyoruz. Bakalım kebapları nasıl? Bizim şiş kebap gibi. Açık renkli olanlar tavuk, koyu renkli olanlar normal dana eti, inek eti. Şöyle biz alışkınız, mangalın üzerinden bir yiyelim bakalım tadına. Tatlıymış. Kebabın sosu tatlı ketçap ve yer fıstığıyla yapılıyormuş. O yüzden biraz e, tatlıydı. Bakalım sofraya geldiği vakit daha da tadına varmış olacağız. Evet, kebabımız geldi. Sate kebabının yanında pilav ikram ediyorlar. Bu görmüş olduğunuz pirinç. Ama çok enteresan. Bunun yapımı da çok ilginç. Büyük muz yaprağının içerisine pirinci koyuyorlar. Hindistan cevizi suyu da döküyorlar. Daha sonra onu sardıktan sonra buharda pişiriyorlar. Bu kalıp halinde çıkarıldıktan sonra dilimleyip bu şekilde de servis ediyorlar. Önce ben pilavı tatmak istiyorum. Merak ettim.
İlginç bir mix karışım. Pirincin tadı da var, muzun tadı da var, hafiften Hindistan cevizi tadı da var. Çok güzel, çok güzel. Bu arada tabii gözlerim ekmek aradı fakat Endonezya'da ekmek kullanmıyorlarmış. Ekmek yerine haşlanmış pirinç. Dolayısıyla bunu ekmek yerine getirmişler zaten. Kebabın sosu yer fıstığı ve tatlı ketçaptan oluşuyor. Dolayısıyla kebabımız biraz tatlı. Ama tadı çok güzel. Bu tatlı kebabın adı sate. Sate kebabı. Kebabımızın da sonuna geldik. Sate kebabının burada fiyatı yaklaşık iki dolar. Bu da bizim bildiğimiz işkembe ama çok farklı bir özelliği var. Normalde burada gördüğünüz gibi sakatatlar var. Kelle, paça, işkembe. Bunları kullanıyorlar fakat suyu çok özel. Çünkü bu su Hindistan cevizi suyundan yapılan bir su. Yani et suyuyla Hindistan cevizi suyunun karışımı bir şey. Burada tabağı elinize veriyorlar. Kendiniz koyuyorsunuz her şeyi. Ben kelle paçayı deneyeceğim. Bu da normal etmiş. Bir tane normal et koyayım. Şurada işkembeden de azıcık koymuş olayım. Normalde suyu onlar koyuyorlar ama benim koymama müsaade ettiler. Şöyle az çorba yapalım. İşkembenin içerisine bu ne? Sugar?
No.
Salt. Tuz koyuyorsunuz. What is this?
Bawang goreng.
Anlamadım herhalde. Kuru soğan. Orada yeşil sebzeler var. O kalsın. Ve tereyağı koyuyorlar. Tereyağı için kaşık herhalde şuradan alacağız.
Jadi seratus sepuluh.
Tereyağını severim. Biraz da tereyağı ekliyorsunuz. Çorbamız yemeğe hazır. Bir tadalım bakalım tadına. Merak ediyorum. Etlerinden önce suyunu tatmak istiyorum. Evet. Çok belli. Hindistan cevizi suyu olduğu çok belli. Değişik bir tat. Şimdi sıra etlerini yemeye geldi. Buna normal et dediler ama çok ete benzemiyor. Kıkırdak gibiydi. Çok beğenmedim. Ben yine kelle paça yiyeyim.
Etlerini çok beğenmedim ama suyu muhteşemdi. Hepsini içtim. Bu pilav kızartmasının adı nasi goreng. Nasi pilav demek, goreng kızartma demekmiş. Bu Endonezya'nın basic yemeği, temel yemeği. Nereye gitseniz bütün köşe başında, sokaklarda bunu görebiliyorsunuz. Sokaktan farklı bir yere geldik. Çünkü çok merak ettiğim bir yemek vardı. Dünya birincilikleri olan. Fakat onu sokakta bulamadık. O biraz daha zahmetli, pahalı bir yemekmiş. Onu bir ileride restoranda bulduk. Şimdi onu burada tadacağız. Merak ettiyseniz gelin beraber bakalım. Burada çok çeşitli yemekler var. Burası Sumatra adasına ait yöresel yemeklerin satıldığı yermiş. Çok fazla lezzetler var ama biz buraya rındang yemeye geldik. Endonezya'nın iki bin on yedi ve iki bin on bir yıllarında dünyanın en iyi yemeği seçilen çok özel bir yemeği. Ulusal olarak da resmi olarak tescillenmiş bir yemeği. İşte onu yemeye geldik. O yemek de işte bu. Bu arada şu ön sıradaki haşlamalar, balık haşlama, et haşlama, tavuk haşlama, bunların hepsinin ortak özelliği Hindistan cevizi suyunda bunları haşlıyorlar. Muz yaprağı üzerinde menümüzü aldık. Gerçekten tadını çok merak ediyorum. Bakalım nasıl. Yemeğe başlamadan önce şöyle bir tabağı ufak bir anlatmış olayım. Normalde bunu tabakla değil de şu şekilde muz yaprağı üzerinde sadece servis ediyorlarmış. Ondan sonra bitirdikten sonra da kapatıp atıyormuşsunuz. Fakat e, biz tabakla şu an önümüze almış olduk. Şu rından eti, e, yanında acılı bir sos koyuyorlar. Bu acılı bir sosmuş. Bu lahana haşlaması ama değişik bir lahana haşlaması. E, benim gibi Karadenizli birisi için tuhaf geldi bana. Bu da pare isminde buraya ait özel bir sebzeymiş. Tropikal bir sebze. Artık ne olduğunu bilemiyorum. Tadınca görmüş olacağız. E, ve üzerine de o Hindistan cevizi suyu, o haşlamalardan Hindistan cevizi suyu döktüler. E, şimdi bunları yiyeceğim fakat işin en zor kısmına geldik belki de. Bunu elle yemem lazım çünkü burada bu elle yeniyormuş. Biz de adeti bozmayalım dedik, elle yiyeceğiz. Şimdi şöyle yiyormuşuz. Önce rındandan ufak bir parça alıyoruz. Pilavın üzerine koyuyoruz. Sonra şöyle acı sostan biraz karıştırıp biraz da sebze atalım.
Et çok yumuşak. Rındanın özelliği on sekiz saat haşlıyorlarmış. on sekiz saat haşlanınca tabii lokum gibi bir hale geliyor. Gerçekten çok lezzetli. Yani dedikleri kadar da varmış. Endonezya'ya geldiğiniz vakit mutlaka bu lezzeti tadın derim. Harika bir lezzet. Et ağzınızda böyle lokum gibi dağılıyor. O çeşitli baharatların da armonisiyle çok farklı bir lezzet veriyor. Dünyada iki defa en iyi lezzet seçilmesini gerçekten hak etmiş. Çok güzel bir yemek. Endonezya'da da şu ana kadar yediğim en güzel yemek bu. Galiba bundan sonra da hep bunu yiyeceğim. Ee, şimdi bana müsaade ederseniz tabağımı bitirmek istiyorum sabırsızlıkla. Endonezya, Pasifik ve Hint Okyanusu etrafında uzanan bir ülke. Dolayısıyla deniz ürünleri orada her zaman caziptir. Şimdi sokak deniz ürünleri, karides çeşitleri var. Gördüğüm kadarıyla ahtapot var, midye var. Bu aşağıda değişik çeşitli balıklar var. Aa, burada bir de yengeç varmış. Daha önce hiç yengece bu kadar yakından bakmamıştım. Bu canlı. Tarafları oynuyor. Evet, e, yengeç ama çok yengeci yiyecek kadar cesaretim yok. Kalamar ve karidesimiz geldi. Kalamarımız ızgarada pişti geldi. Diğeri de bol soslu. Fakat şu karidesin e, yemesini ben çok beceremiyorum. Şimdi nasıl yenildiğiyle alakalı bana bir ufaktan gösterecek.
Habis itu makan aja.
Saya makan.
Ibu makan aja.
Saya nggak boleh makan udang, kolesterol.
Suruh dia makan.
Ay.
Moris juga makan, Moris. Makan langsung.
Good, good. Mantap.
Size bir şey itiraf edeyim. İlk defa karides yiyorum. Ondan dolayı nasıl yeneceğini bilmediğim için e, buradaki görevliye açtırıp gösterdim. Şimdi öğrendik artık. Biz de açıp yiyebiliriz. Galiba beceremeyeceğim. Ne kadar zor bir şeymiş ya. Ya bu nasıl açılıyor ben anlayamadım abi. Galiba başardım. Değişik bir tadı varmış. Balıkla tavuk arası bir şey. Bu kalamarın kafası. Kafadan başlayalım.
Fakat çok acı. Ben normalde acıyı severim ama bana bile çok acı. Burada çalışan genç arkadaş bunu bize çok övdü. İsmi Pıti'ymiş. Bize sipariş etti, geldi. Bakalım tadı nasıl bir şeymiş. Fasulye gibi bir şey anladığım kadarıyla. Değişik sarımsak gibi bir tadı var. Pıte'yi bana övdüler. Kalp sağlığına falan iyi geliyor diye. Ben de yedim. Fakat şimdi öğrendim. Yedikten sonra insanın terinde ve idrarında ciddi anlamda koku yapıyormuş. Ama maalesef artık yedikten sonra öğrenmiş oldum. Hava sıcak. Havada yüzde doksan beş nem var. Bir de bunun üzerine bir sürü acılı şey yedik. Tabii haliyle gördüğünüz gibi sırılsıklam olduk. Artık bu kadar acının üzerine tatlı zamanı geldi. Biraz da tatlı yiyelim. Şimdi tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. Meyveler var burada. Çin elması, kasava, ananas var ve tabii ki mango var. Ben şimdi şöyle ortaya karışık bir şey yaptıracağım. Meyve kokteylimiz geldi sosla birlikte. Şimdi şöyle mango ile başlayayım. Yapılmaz böyle bir şey. Meyve sosu da acılı. Tatlı yiyelim dedik. Bu da acılı. Ama yemeye devam edelim. Gerçekten çok acı. Başta acı diye çok burun kırdım ama acıyla beraber meyve gerçekten harika oluyormuş. Gördüğünüz gibi az kaldı. Sonuna kadar bitireceğim. Maalesef bunların çok peçete gibi bir alışkanlıkları yok. Yedikten sonra ellerimizi genellikle bu şekilde temizliyoruz. Nihayet sadece tatlı yiyebileceğimiz bir yere geldik. Bu da hamur ve şerbetten yapılan bir tatlı. Biraz sonra tadına bakacağız. Bakalım nasıl. Evet, tatlımız da geldi. Gördüğünüz gibi arasında değişik meyveler. Evet, bunda acı yok. Ki pankek gibi. Arasında peynir ve çikolata var. Tabii bu porsiyon bana çok fazla. Hepsini yiyemeyeceğim ama tadı güzel.
Bu akşam Endonezya'nın sokak yemeklerini tattık. Lezzetler güzeldi. Fiyatları böyle çok çok ucuz değil. Türkiye'nin bir tık daha altında ucuz diyebilirim. Lezzet olarak da benim gibi acı seven bir insan için bile acıydı diyebilirim. Ben yerken terledim. Umarım siz de videoyu izlerken beğenirsiniz. Daha buralardayız. Güneydoğu Asya'yı ve Endonezya'yı gezmeye devam edeceğiz. Nereleri görmek istiyorsanız lütfen yorumlara yazın. Biz de oraları gezip sizlere göstermiş olalım. Abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Hoşça kalın.